Evet, ihtimaller bu şekilde sevgili seyirciler. Beşiktaş'ın artık çok çok düşük. Fenerbahçe'nin daha düşük. Galatasaray şu anda e, gün sayıyor diyebiliriz. Bir gelsin ekrana kalan maçlar. E, şimdi dediğimiz gibi Galatasaray diyelim ki bu akşam kazandı.
Puan farkı sekiz.
Fenerbahçe puan farkı sekiz.
Hatta dokuz, ikili averajla şu an.
Ha, ikili averaj. sekiz diyelim.
Fenerbahçe de kazandı.
Fenerbahçe berabere kaldı. Mesela yedi oluyor.
O zaman yedi.
Galatasaray Sivasspor'u yendiği an zaten iki maç kalıyor. Üçüncü maçı saymıyoruz. İkisinin de hükmen son hafta. Galatasaray şampiyon oluyor bu hafta sonu.
Şu an itibarıyla hocam ben hani bugünkü maç oynanmadan söylüyorum. Hocam hani bugün kazanırsa dedi. Geçtiğimiz haftalarda söylediğim için de çok e, rahatım bu konuda. Bir mucize olur Fenerbahçe'nin buradan şampiyonluk çıkartması. Geçtiğimiz hafta onu anlatmaya çalıştım. Yani stres meselesini konuşuyorduk burada. Sevgili Serhan vardı. İşte Fenerbahçe'de stres daha fazla dedi. Dedim ki Fenerbahçe şampiyonluğu zaten kaybetti. Yani onun stresini, onun tartışmasını İstanbulspor maçında zaten yaptı Fenerbahçe camiası. O öz eleştiriyi, o kargaşayı, o oyunculara e, serzenişi, hocaya serzenişi yaptı zaten. O yüzden o kısım bitti. Yani buradan çıkabilecek en e, sürpriz sonuç olumlu bir sürpriz olabilir. Çünkü olumsuzu yok, bunun daha olumsuzu yok. Zaten kaybetmişsin şampiyonluğu.
Giresun maçı da son umut kırıntılarını süpürdü galiba.
Tamamen, tamamen. Kesinlikle aynı fikirdeyim. E, o nedenle şu umudu da beslemekte zorlanıyor insan Fenerbahçe açısından. Galatasaray bu akşam kaybetse dahi Trabzonspor maçında o motivasyonla çıkıp çıkmayacağından emin olamıyorsun. Çünkü ben o motivasyonu sadece İstanbulspor ve Giresunspor maçları değil, Alanyaspor mücadelesinde, Karagümrük mücadelesinde, Başakşehir mücadelesinde, Ankaragücü mücadelesinde ilk yarılarda Fenerbahçe'de hiç görmedim. Hep de eleştirdim. Son dakika galibiyetleri olsa dahi eleştirdim. Çok önemli üç puanlardı. Önemli bir üç puan ama oyun olarak Fenerbahçe çok kötü bir oyun sergiledi. Yani bazen şansın yardım etti. Bazen hakem hatalarının lehine aleyhine olduğu maçlardaki sonuçlar. Bazen senin aşırı isteğin, aşırı istekten kastım İrfan Can Kahveci'nin mesela iki hafta üst üste çok iyi performansı. Aşırı istemesi. Ama bireysel takım halinde oyun, süreklilik, devamlılık olmadan gelen bir üç puan serisiydi Fenerbahçe'nin. Galatasaray da çok çok iyi oynayarak gelmedi bu araya. Bence en iyi oynadığı maç Fenerbahçe deplasmanıydı. O günden sonra hep ya belirli bölümleri ya ilk yarıları da ikinci yarıları tartışmalı maçlar oynadı. Hani oyun açısından tartışmalı maçlar oynadı. Ee, orada da birçok Ankaragücü, İstanbulspor, Ümraniyespor mücadelelerinin örneklerini verebiliriz. Orada da puan kayıpları yaşanabilirdi ama aradaki kalite farkı Galatasaray'ın lehine işledi. Galatasaray'da oyuncular o dönemeçlerin geçmesini sağladılar. Fenerbahçe geçemedi.
Bugünkü puan kaybı, olası bir puan kaybı Galatasaray'da Fenerbahçe için nasıl bir motivasyona dönüşür ondan pek emin değilim. Fenerbahçe bölümünde daha detaylı konuşuruz.
Hı hı. Evet, Mahmut Alparslan hocama sorayım. Galatasaray'ın bu hafta sonu şampiyonluğunu ilan etme ihtimali. Eğer İstanbulspor'u yenerse zaten artık önü tamamen açık, şampiyon olur demiştiniz. Ama bu hafta sonu özelinde bir şampiyonluk kutlaması görür müyüz cumartesi akşamı?
Ya şimdi şöyle ben Onur şöyle bahsedeyim. Galatasaray'ın bu şampiyonluklara soyunduğu dönemlerde çok defalarca içinde bulundum. Yaşadım onları. Hı hı. O Florya'nın hali turiyesini çok iyi bilenlerden bir tanesiyim. Orada her şey çok farklı. O hava çok farklı orada. Galatasaray ne zaman şampiyonluk havasına girdiği zaman Florya'da o sene şampiyon oluyor. Götürüyor o sene. İyi de var, kötü de. Hep tartışırsın. Futbolu zaten hep tartışıyoruz. Hı hı. Yani bunun ortası yok. Ee, süreklilik çok önemlidir. İşte biraz daha iyi bir kadronuz varsa, daha tecrübeli ayaklarınız varsa ligimiz öyle alıp götürüyorsunuz. Yani ben bugün de dahil, cumartesi de dahil bir kazaya uğrayacağını hiç düşünmüyorum. Aklımın ucundan geçmiyor. Yani Galatasaray e, Ankara'da belki belki Ankaragücü'nde bir e, bir beraberlik olur ama ne var?
E, Ankaragücü enteresan bir takım.
Ankaragücü'nün bir kupa maçı var.
Evet.
Hı hı. Hafta arası bir kupa maçı oynayacak.
Bir de çok sona doğru.
Yani e, şimdi e,
Yani
Kalmayı garantilemiş olabilir Ankara Gücü mesela o maçta.
Galatasaray maçı gene ertelenecek. Bir de bu bu sezon bir
Galatasaray şampiyonluğu garantilemiş olabilir.
O da olur.
sıkıntı ne var? Takımlarımızda da bunu da gö- görmemezlikten geçmeyelim. Bir, Dünya Kupası, uzun bir ara var. Artı Allah kimsenin başına vermesin. Düşmanımızın bir deprem yaşadık.
Doğru.
Bir boşluk oynanmadı. Ve ondan sonra da iki tane depremzede takımlarımız çekildi. Boş haftanız oldu, oynamadınız. Bay haftanız oldu, oynamadınız. İşte bir hafta sonu bir seçim yaşadık.
Bir daha yaşayacağız.
Bir daha yine yaşayacağız. Gene bir boşluk, gene oynanmayacak.
Çok ara verildi.
Hep böyle bir kopuk kopuk bir sezon yaşandı.
Çok ritim bozukluğu değil mi?
Burada e, dört nala demeyelim de e, tekerleğe iyi dönen takımların e, biraz da harmonisini çekti aşağıya. Oyun temposunu aşağıya çekti. Bunları da görmek lazım. Yani biz e, burada bir şeyleri vurgularken, eleştirirken onları da yaşayalım. Çünkü süreklilik her zaman için. Ne dedik? Galatasaray kadrosu sürekli olduğu için birbirini tanıyan oyuncularla da. Çok değişkenli olmadı. E, ama elindeki üç tane dört tane senin seviyesi bizim ligimizin üzerinde olduğu zaman ki hep böyle olmuştur. Türkiye Ligi'ne şöyle bir bakın. Bu seviyede üç tane dört tane oyuncu aldığınız zaman zaten şampiyon oluyorsunuz. Hangi takım olursa olsun.
Evet. Yani çok büyük bir sorun çıkmadıkça, aralarında bir anlaşmazlık olmadıkça
Yani bunu da tabii biz şimdi mesela bunu anlatırken hep futbol takımından konuşuyoruz ama bunun baş mimarı da Okan Hoca.
Ben geçen söyledim.
Bunun hazırlanması, bu takımı hazırlanması, bu takımı bak çok büyük sakatlıklar vermediler.
Bu bu kadro evet.
Sakatlık yaşamadı Galatasaray.
E, sakatlıkları da hani e,
Doğru, evet.
O darbeyi bağlılar da çok kısa.
hani ş, hayır, şu anlamda şans da yani yaver gitti demek istemiyorum.
Çok fazla büyük sakatlık hiç yaşamadı.
Şu işin içinde deprem var ama mesela Muslera sakatlandı ve çok az maç kaçırdı. Deprem dolayısıyla ertelenen mücadeleler nedeniyle. Orada da biraz şans faktörü de. Icardi sakatlandı, Dünya Kupası arasıydı. Zaten Dünya Kupası'na gitmiyordu. Yani en kritik iki oyuncusunu bir, bir buçuk ay oynatamayacakken
Şu var ama.
Öyle denk geldi, doğru.
ikisi de oynayabildi. Bu da hani ayrı bir fırsat oldu.
Bak mesela bir, bir Fenerbahçe gibi değil. Batshuayi ve şey King'in sakatlanması Valencia'yı tek bıraktı orada.
Tabii. Hı. Hocam Attila Szalai bütün sezon tek başına oynadı. Luan Peres geldikten sonra nefes aldı adam.
Yani çok evet. çok fazla sakat. Bu da bir sizin şansınız oluyor. Şöyle şansınız oluyor. Dayanıklılığı, devamlılığı ve sakatlığı fazla vermediğiniz zaman ana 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 oyunculardan bahsediyor ki bunlar ana oyuncularınız sizin.
Doğru doğru.
Baş e, rollerde olanlar. E, onun için de e, sezonu götürüyorsunuz. E, ben e, tekrar vurgulayayım yani bu bugünkü maçtan ha sürprizler hep açıktır. Mesela ben ben şunu dedim. Giresun'un Fenerbahçe'den puan alması sürpriz olur. Ben bunu söyledim. Çünkü bir hafta önce veyahut da pazartesi günü İstanbul Giresun maçını seyrettikten sonra yani ligimizin şöyle, ama şöyle ki bak kaçırdı gibi gözüküyor da hep hep şeyler karambollerle gelen oyunlar.
Ama Giresunspor da çok kaçırdı o maçta hocam ya.
Hep karambol.
Evet ama penaltıda kaçırdılar yanlış mı hatırlamıyorsam.
Çünkü işte tabii İstanbul o da saçma sapan bir penaltıydı atışı. Ee, İstanbulspor çok geriye çekildi, mecbur kaldı. Yok çünkü elinizdeki kalite önemli, oyuncu kalitesi önemli. Ben dedim ki yani Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi Giresun sürpriz olur puan kazanırsa. Hakikaten de Fenerbahçe onu başardı yani. O gerçeği de söyleyelim.
Tabii tabii. Bence İstanbulspor maçında da zoru başardı Fenerbahçe.
Evet, e, Galatasaray maçının neredeyse o yaşanıyordu bak ilk devredeki maçta.
Şimdi e, Giresun, evet evet. Giresunspor'un golü offside diye tartışma, işte İstanbulspor maçında atılan gol niye sayılmadı tartışması, hakem tartışmalarının lehine ve aleyhine her türlü yapılsın ben çok girmemeye çalışıyorum. Ama bence zoru olanı başardı Fenerbahçe o iki maçta da. Yani kendi evinde iki sıfır öne geçiyorsan herhangi bir tartışmayı evet. kenara koyuyorum. iki sıfırdan İstanbulspor'a sen bir e, iki puan veremezsin. Yani İstanbulspor karşısında iki puan kaybedemezsin. üç üç bitmemeli o maç.